Selam arkadaşlar, bugün Minecraft oynayacağız. Eski sürümünü oynayacağız tabi çünkü telefon kaldırmıyor. Let's go. Yükleniyor arkadaşlar, girer biraz. Aha girdi. Arkadaşlar ben hep çölde doğuyorum, çok şanssızım. Bir tane kırdık. Bir çubuk. Bir tane çubuk çıktı. Bakalım yüzelim. Koşardım arkadaşlar ama koşmayı bilmiyorum. Koşmayı bilseydim eğer yapardım ama koşmayı bilmiyorum bu sürümde. Yorumları söylerse sevinirim. Oğlum ya bu sürümde de hep şeyde doğuldu, anladınız işte. Arkadaşlar bence eski sürüm daha iyi. Ben eski sürümü bu telefonda sevdim, güzel çalıştırıyor. Bir tane bile ağaç yok. Ağaç yok ya. Bir tane bile. Bak bir tane, bir tane. Çok kötü bir yerde doğdum ya. Harbi çok kötü bir yerde doğdum ya. Bu nasıl yer? Aa çimenlik yer, çimenlik yer. Koş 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 koş. Koş, böylece ne ağaç toplayabilirim. Bu arada arkadaşlar alfa sürümü değil bu, haberiniz olsun. Çıkamadım ya. Biraz donuyor olabilir arkadaşlar. Eski ya üf. Tam bir ağaç bulalım derken ağaç bulamadık.
Durun arkadaşlar, ben uçma özelliğini kullanıp şey yapacağım arkadaşlar. Hile yaptım demeyin. Bir türlü bulamıyorum çünkü aç. Yaratıcı. Ne yapayım ya yani? Hiçbir ağaç yok. Hızlı gitme özelliği yok mu ya? Eski sürümlerden var ya, nefret ediyorum bu özelliğin. Hızlı gitme bir türlü bulamıyorum. Abi bazı yerler çimenlik gibi sanki. Neyse arkadaşlar, bu kadardı.